Selam herkese. Bugün yine güzel bir pilates dersiyle sizlerle olacağım. Videomuz çok uzun sürmeyecek tabii ki. Siz videoyu tekrar başa sarıp hareketleri bir daha yapacaksınız. İhtiyacımız olan tek şey büyük bir pilates topumuz ve bir çift de dumbbell'ımız olacak. Dumbbell ağırlığını siz seviyenize göre belirliyorsunuz. bir, iki ya da üç kilo, dört kilo olabilir. Hiç vakit kaybetmeden antrenmana geçmek istiyorum. Hadi siz de benimle gelin.
Sol ayağınız topun üstünde, sağ ayağınız doksan derece stabil kalsın. Eller başın arkasında destek. Karnını iyice sık, sırtını yere doğru bastır. İleri doğru al bacağı sık. Tekrar çek. on tekrar yapacağız. dokuz. Çek. sekiz. Karın sıkılı. yedi. altı. beş. dört. Boynu tamamen serbest, serbest bırakın. üç. iki. Son kez. bir yapıyoruz. Diğer bacağımızı ileri doğru uzatıyoruz. Diğerini çekiyoruz. on. dokuz. sekiz. yedi. altı. beş. dört. üç. iki ve son kez bir yapıyoruz. Yavaşça yere uzanıyoruz. Tamamen ayakları topun üstüne yerleştirin. Eller yanda serbest. Tamamen pozisyon alıyoruz ve yavaşça kalçanızı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Yukarıda sık, yavaşça indir. on tekrar yine. dokuz. Arka bacak kaslarınızı, karın kaslarınızı ve kalçanızı iyice sıkacaksınız. Aşağıdayız. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez. Bir yapıyoruz ve dizlerinizi kendinize doğru çekin. Şöyle bir sarılın, dinlenin yavaşça. Alt bacaklarımızı topun üstüne yerleştiriyoruz. Eller yine başın arkasında destek. Yavaşça gel, karnını sık. Yavaşça yap. Bunda istediğim boynunuzu bu şekilde bükmeyin. Bu olmasın. İleri doğru bakıyorsunuz. Ve son altı. Son beş. dört.
üç, iki ve son kez yapıyoruz. Bir de yukarıdayız. Kollarını yukarıdan aşağı doğru indir. Yavaşça çek geriye. Tekrar ileri al. Karın sıkılı. Yavaşça çek. Bunda boynu ağrıyanlar sadece bu şekilde durabilir. Yavaşça indir. Boynun ağrımıyorsa devam. Son altı. Çek. Son beş. Son dört. Karın iyice sıkılı. Bel boşluğu oluşmayacak şekilde yere bastır. Son üç, iki ve son kez bir yapıyoruz ve yavaşça yatıp dinleniyoruz. Topumuzu ileri doğru uzatalım. Ayak tabanları topun üstünde. Eller yanda. Yavaşça kalçanı yukarı doğru kaldırıp bacaklarını ve kalçanı sıkıyorsun. Yavaşça indir. Bir tık yere değsin, hemen yukarı. dokuz oldu. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez. Bir yapıyoruz ve yukarıda bekliyoruz. Kalça iyice sıkılı, bacak sıkılı. Derin nefes alıp veriyoruz. Ve yavaşça bırakıyoruz. Tekrar çek dizlerini kendine, dinlen. Alt bacaklarımızı tekrar topa yerleştirelim. Dumbbell'larımızı alalım. Dumbbell'lar tavanı gösteriyor, yukarıdayız. Gel yavaşça yukarı. Bunda yine boynu ağrıyanlar için dumbbell'sız eller başın arkasında yapabilirsiniz. Yavaşça yatın ve yukarıdayız. Yat, son sekiz, son yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son kez yapıyoruz. bir. Yukarıdayız. Yavaşça kollarını yana doğru açıyorsun. Kollar bükülü olacak. İleri uzat. Karın sıkılı. Göğüs kaslarından güç alarak aşağı doğru al kolları. Pres yap. Tekrar indir. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez bir yapıyoruz ve yavaşça yatıyoruz. Kollarımız yukarıda. Avuç içlerini birbirine çevir şimdi. Gel yavaşça. on tane. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son kez bir yapıyoruz. Dumbbelllarımızı kenara bırakıyoruz ve dinleniyoruz. Topumuzu ileri doğru alalım. Sağ bacak yukarıda, sol bacağımızı iyice yerleştirelim. Avuç içleri tavanı gösteriyor. Yavaşça çek, bük kolları ve aç. Bacak dümdüz olsun ya da olmaya çalışsın. Çünkü herkesin bacağı esnek değil. Bu şekilde durmayabilir. Son altı yapalım. Son beş. Son dört. üç, iki ve son bir yapıyoruz. Bunda yine bel boşluğu oluşmamasına dikkat edin. Bu şekilde bel boşluğu oluşmasın. Karnınızı yere doğru bastırın. Bacak değiştirelim. Bu sefer sol bacağımızı yukarı uzatıyoruz. Dumbbell'lar birbirine baksın. Yavaşça indir, çek. Az önce bu şekildeydi. Şimdi bu şekilde yapacağız. İndir, dokuz, sekiz, karnını bastır. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez yapıyoruz ve bir. Dumbbell'ları bırakıyoruz. Dizlerimizi kendimize çekip dinleniyoruz.
Umarım dersi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim ve hoşça kalın.